Kripto Para Haber Bülteni programımıza hoş geldiniz. Bu hafta yine öne çıkan dünyadan ve Türkiye'den gelişmelere, Metaverse, NFT ve kripto para gelişmelerine yer vereceğiz. Şimdi ilk haberimizle başlayalım dilerseniz. Kiss frontman Las Vegas malikanesi için kripto para kabul ediyor. Kiss solisti Gene Simmons, Las Vegas'taki 13,5 milyon dolarlık malikanesi için Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Polkadot ve diğer bazı kripto para birimlerini kabul edeceğini duyurdu. Rock efsanesi kripto para birimlerinin paranın geleceği olduğuna inanıyor. Uzun zamandır kriptonun savunucusu olan Simmons, geçen Şubat ayında 1 milyon dolardan fazla Bitcoin'e sahip olduğunu açıkladı. Bir diğer haberimizde ise New York vali adayı Bitcoin madenciliğini yasaklamayı önerdiği üzerine Demokrat aday Jumaane Williams Bitcoin madenciliğine yasak getirilmesi çağrısında bulundu. Williams, Çin'in son zamanlarda Bitcoin madenciliğini yasaklama kararına da dikkat çekerek çevreye daha az zararlı olan başka süreçleri olduğunu belirtti. Bir sonraki haberimiz ise Hindistan'dan. Hindistan kripto paraları vergilendiriyor. Bloomberg'e göre Hintli FM kripto parasının benimsenmesinin artık göz ardı edilmemesi gerektiğini kabul etti. Gelir vergisi gerçekten yüksek görünse de Hindistan dijital varlık pazarındaki büyük yatırımcılar yeni düzenlemelerinde segment üzerindeki etkileri konusunda iyimser. 2019'dan beri tamamı Binance'a ait olan Hindistan'ın en büyük kripto para borsası WazirX'in CEO'su ve kurucusu Nikhil Shetty bunun dünya içinde büyük bir adım olduğunu vurguladı. El Salvador Başkanı BTC'de yükseliş bekliyor. El Salvador Başkanı devasa fiyat artışının sadece bir zaman meselesi olduğunu söyledi. Başkan Nayib Bukele fiyat hareketinde son zamanlarda yaşanan durgunluğa rağmen Bitcoin'de tamamen yükseliş beklediğini ifade etti. Twitter hesabından açıklama yapan Bukele 21 milyon sınırlı arzı nedeniyle Bitcoin için devasa bir fiyat artışının sadece an meselesi olduğunu söyledi. Bu talebin arzı aşabileceği ve dolayısıyla fiyatları artırabileceği anlamına geliyor gibi görünüyor. Rich Dad Poor Dad yani Zengin Baba Fakir Baba isimli çok satan kitabın yazarı ünlü yatırımcı Robert Kiyosaki, Bitcoin fiyatının önemli ölçüde düşmesinin harika bir haber olduğunu tweetledi. Kiyosaki, BTC 20 bin dolar seviyesini test ederse kesinlikle daha fazla satın alacağını söyledi. CNBC'den Squawk Box ile yaptığı röportajda Digital Chamber of Commerce kurucusu Perianne Boring, kripto piyasasında %30 ila %50 volatilitenin olduğunu ve Bitcoin ağının temelinde güçlü kaldığını belirtti. Lider kripto para birimi Bitcoin'in fiyatı 39 bin dolara yükseldiği için traderlar tarafından çeşitli merkezi borsalardan yaklaşık 3 milyar dolar değerinde Bitcoin çekildi. Reuters'a göre Endonezya Mali Hizmet Kurumu, dijital varlık ticareti endüstrisi Güneydoğu Asya'nın en büyük ekonomisinde büyümeye devam ederken çok sayıda finans kurumu kripto para birimlerinin sınırlandırılmaları konusunda uyardı. Paris Hilton Metaverse yolculuğuna devam etti ve Bunu parti yapmanın, dışarı çıkmanın ve insanlarla etkileşim kurmanın, aynı zamanda sosyal olmanın geleceği olarak gördüğünü söyledi. Kore Merkez Bankası Ağustos 2021'de başlattığı Merkez Bankası dijital para biriminin pilot testinin ilk aşamasını başarıyla tamamladı. John Lennon'ın oğlu Julian Lennon birkaç Beatles ve John Lennon hatıra eşyasını NFT olarak satıyor. Ancak fiziksel ürünlerin kendileri ise satışa çıkmadı. Bir zamanlar her yerde bulunan video kiralama mağazaları zinciri olan Blockbuster, kripto para hedeflerine ışık tutan Amerika Birleşik Devletleri Patent ve Ticari Marka Ofisi'ne ticari marka başvurusunda bulundu. Rus haber ajansı RBK tarafından gözden geçirilen bir yol haritasına göre Rus hükümeti yıl sonuna kadar kripto para birimleri için düzenlemeler yapmayı planlıyor. CEO Tim Cook'un şirketi Q1, 2022 kazanç çağrısı sırasında Metaverse alanında önemli potansiyel gördüğünü söyledikten sonra Apple'ın hisse senedi fiyatı arttı. Justin Bieber NFT'ye 1.3 milyon dolar harcadı. Evet, pop müzik yıldızı Justin Bieber önde gelen pazar yeri OpenSea'de Bored Ape Yacht Club koleksiyonundan 1.3 milyon değerinde Ethereum karşılığında NFT satın aldı. Viyana'da bulunan Belvedere Müzesi The Kiss tablosunun sınırlı sayıda olacak NFT koleksiyonunun Sevgililer Günü'nde satışa sunulacağını duyurdu. Eserin yüksek çözünürlüklü bir kopyası 10.000 parçalık NFT koleksiyonu olarak satışa sunulacak. NASA kendi içeriklerinin ve logolarının NFT'ler aracılığıyla kullanmasına izin vermeyeceğini açıkladı. Yayınlanan yönergede ise şu ifadeler yer aldı. NASA ajansın ticaretini yapmasına izin verilen ürün kategorilerine uymadığından dolayı NFT'leri içeren hiçbir ticari uygulamayı onaylamıyor. Johnny Depp ve arkadaşları kendi karakterlerinden oluşan Never Fear Truth isimli NFT koleksiyonunu piyasaya süreceğini duyurdu. Yapılan bu duyuruda NFT satışlarından elde edilecek gelirlerin belli bir kısmının hayır kurumlarına bağışlanacağı belirtildi. Evet, Yoyodex TV ekranlarında dünyadan ve Türkiye'den kripto para gelişmelerini aktardığımız haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Ayrıca kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı da lütfen unutmayın. Hoşça kalın.